Yapay zeka bu kez kanser araştırmaları için kullanıldı. İskoçya'da araştırmacılar kanseri yüksek oranda doğru tespit etmek için yapay zekadan yararlandıkları bir bilgisayar programı geliştirdiler.
With some blue liquid in it, spin it.
Kanser hücrelerini önceden tespit ediyor, hastalıkların teşhisini kolaylaştırıyor. Yapay zeka tıp alanında da yeniliklere imza atıyor. Son aylarda hızlı gelişmelere sahne olan yapay zeka bu kez kanser araştırmaları için kullanıldı. İskoçya'nın Glasgow Üniversitesi'nden yapay zeka uzmanları ve kanser hakkında çalışmalar yapan bilim insanlarından oluşan bir ekip, kanser hastalıklarının teşhisinin kolaylaşması için yapay zeka teknolojisinden yararlandı. Araştırmacılar geliştirdikleri programla patologların kanser teşhisi koymasının kolaylaşıp hızlanabileceğini açıkladı. Çalışma kapsamında Amerikan Kanser Enstitüsü'nün veri tabanındaki dört yüz elli iki hastanın akciğer doku örneklerinin yüksek çözünürlüklü görüntüleri toplandı. Araştırmacılar binlerce görüntüyü analiz etmek ve örüntüleri tespit etmek için kendi kendini eğiten bir algoritma geliştirdi. Görüntüleri binlerce küçük kareye ayıran algoritmanın doku örneklerindeki hücreleri sınıflandırma sürecinde yüzde doksan dokuz doğruluk oranında ayrım yapabildiği saptandı. Doktorlar kanserin tekrarlama olasılığını ve zamanlamasını yüzde altmış dört oranında doğru tahmin ederken algoritmada bu oranın yüzde yetmiş iki olduğu gözlemlendi. Yapay zeka sistemiyle göğüs ve prostat gibi on kanser çeşidinde de tutarlı sonuçlar elde ediliyor.